Selam arkadaşlar. Bu videoda fotoğrafta gördüğünüz yeşil alanı, yani meşhur köprümün altındaki bahçeyi ineklere karşı korumaya nasıl aldığımı anlatacağım. Kanalımda dönüp bununla ilgili videoları ve diğerlerini izleyebilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Öncelikle buraya beton attırdım ve sebze bahçeme daha rahat çıkabilmek için tırmanmadan iki basamak ilave ettirdim. Tabii bu basamaklar ineklerin işini daha da kolaylaştırdı. Ektiğim domates biberleri yediler. Bu arkadaşı suçüstü yakaladım. Sonradan olma köylü olarak ne anlarım inek kovalamaktan. Şışt pışt dedim köprüden. Bana mı dedin der gibi baktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Aşağı inip de kovalamaya cesaret edemedim. Bu ineklerin bacakları çok uzun ve çok iri cüsseliler. Cinsleri nedir bilmiyorum. Sormayı hep unutuyorum hep. Komşularım uyardı. Bunlar senin bahçende yeşilliği görünce tel ve direkler tutmaz, onları yıkar geçerler dediler. Bunu duyunca ben de düşündüm ve hurdacı lakabıma uygun olarak bu camekanlı odadan tavanından söktüğüm eternitleri atmamıştım. Onları gereken ölçülerde kesip biçip bahçe duvarının üstüne, direklere ve tele bağladım. Ha, bu işe yaradı mı derseniz tabii ki yaramadı. Yine içerideydiler. Göreceksiniz şimdi. Çünkü ilk girişteki duvar henüz örülmemişti ve bahçe kapısı takılmamıştı. Köye tekrar gittiğimde ilk işim bu olacak arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.